Birazdan seni çip taktırmaya götüreceğiz. Ne düşünüyorsun? <laughs> Mars! Mars! Hazır mısın? Tamam, bunu evet olarak algılıyorum. Hadi hazırlanalım. Bugün yirmi altı Aralık. Daha e, halledemedik Mars'ın bu işini. O yüzden bugün halledeceğiz. Şimdi bunu görünce kesin kaçacak hemen. Bu arada evde masa kuruyorum da. Kuruyorum. Kuracağım. Saklanmış bile görüp ya. Neredesin? <laughs> Düşürmüşsün yine kasnağımı. Bu ne? Gel. <laughs> Şşt. Göz kırpmama yarışı hadi. <laughs> Kaybettin. Bana çok kızdı. Ne yapıyorsun? <laughs> Bir şey olmayacak. Acımayacak. Biraz acıyacak yani. Geldik. Bekliyoruz şimdi. Evet. Bir sürü burada hayvan var. Bir sürü kediler ve köpekler. Ama çok kalabalık. Şimdi bunu aldık. İçinde çipi varmış. Geldik, sırada bekliyoruz Mars'la. Taktıracağız bana dönerse. Bana küsmüş. Bana bakmıyor. Ben içerideyken hep bana miyavladı.
Evet, evimize geri geldik. Mars o an her şeye saldırdığı için çekemedim. Ne yaptın söylemek ister misin? Hı. Başka? Bir kakiş yaptı. <laughs> Arkanı dönme. Şimdi biraz patilerini temizleyeceğiz çünkü. Evet, aynı bu sesi çıkardı. Çıkarıyorum seni hemen. Evet. Evet. Mis gibi oldun. Ve artık resmi olarak benim kızımsın. Gerçekten adımı yazdım, adımızı yazdım buraya. Bak, bu senin kimliğin bak. Bayağı kalabalıktı böyle ve pisti. <laughs> Çok pisti ya. Ay. Çok şey oldu böyle. Zaten Mars kendini yerlere attığı için bayağı böyle tüyleri falan çok tozlandı. Kakasını falan yaptı oraya. <laughs> O yüzden bayağı şey oldu da temizledim. Eve gelince temizlendi. Şimdi mis gibi oldu. Ah mis. Öyle yani ama çok yorucu bir gündü. Bitti. <laughs> Sonunda bitti. Görüşürüz. Görüşürüz. Ay, ne yapıyorsun kız?